Abi temiz, girebilirsin.
Eminsiniz değil mi kimsenin olmadığına lan?
Yok abi, gelen giden olmadı zaten. İçeriye de elli kere baktık. Yok yani kimse, merak etme.
O yamacın ne yapacağı belli olmaz. Yatağın altına, dolapların içine. Hatta şeye bakın şeye. Küvete.
Yanıyoruz bak, şehir değil bura, sanatoryum park. İstanbul'a
La baksanıza hadi.
Bebek doğdum da çamura daldım. Dışına baksan kat kat cila, içeri kemiren tahta kuruları.
Abi, bir şey diyeceğim ama.
Ne?
Sen demedin mi bu Yamaç beni öldü biliyor diye? Niye gelsin ki tekrar?
Olabilir. Ben de onu öldü biliyordum. Ama dirilmiş. O da benim öldüğümden emin olmak isteyebilir. Yani neden olmasın?
He, olabilir abi, tabii. Ama yani yok içeride, en azından o kesin.
Temiz. Küvet.
Orada da kimse yok abi.
Yaramasa karabasan, ciğerimi deli veren aşkı görün. Tutun kolumdan beni Fas'a götürün. Dört mevsim bir yolunu bulup yasa bürünürüm yarasa.
Siz burada durun. Süleyman, tek sen gel benimle.
Tamam abi. Şş, ayık olun ha. Gözünüz açık olsun.
Tamam. Tamam.
Şş, siz de dışarıdaki kapının orada bekleyin.
Koyun sordu keçiye, vurdukça aşınır mı? Açılmaya kilitler, yaşanır mı?
Buradasın değil mi lan?
Gel bir de buradan Belli ki halin yok.
Buradasın.
Yansın orman
Buradasın.
tepemize yağsın.
Bana soraydın ya abi. Ben biliyordum orada olduğunu.
Sen nereden biliyordun lan? Lan? Yoksa izledin mi?
Yok abi. İzlemedim de. Siz izlediydiniz bir şeyler. Artık ne vardıysa içinde.
Biz kim?
Ziya geldiydi ya hani.
Bir adam varmış. İdris Koçovalı'yı ben öldürdüm diye övünüyormuş. Koğuşa ağa olmuş. Ben öldürdüm. Kalbinden vurdum. Kucağımda öldü. Acıdan toprağı avuçluyordu diyormuş.
Ziya'nın selamı var.
Aleykümselam canım. Şimdi Emre kardeş, sağ olasın. Haber uçurdun geldik. E niye geldiğimizi biliyorsun. Arkadaşın ismini de öğrendik. Ziya'mış. Sağ olasın bize haber yollamış. Şimdi asıl mesele şu. Ben bu Ziya'ya nasıl ulaşacağım?
O gece öyle bir oturduydunuz uzun. Sonra senin eleman bir mal getirdiydi, siz takıldıydınız. Ama sizin kafalar nasıl güzeldi yani.
Yani?
Yani tutup herifi buraya çıkardın. Gel bak dedin, sana ne izleteceğim dedin. Aklın şaşacak dedin.
Sevdiğim kadar kırdım, dışım kurt, özüm zarar.
Ziya'yı bul bana çabuk Süleyman. Kap getir neredeyse.
Abi.
Ya da sen dur burada. Çocuklardan birini söyle, gitsin alsın gelsin.
Abi alamazlar ki.
Niye lan?
Hapiste ya abi adam.
Ha. İyi. Çok iyi. Çıkmasın oradan sakın. Aman sakın çıkmasın Süleyman. Yamaç eninde sonunda geri gelecek. Ama yalnız bana dokunmayacak. Bu var ya bu. Benim hayat sigortam Süleyman. Benden başka kimsenin, kimsenin garantisi yok Süleyman.
Mevsim yolunu bulup yasa bürünürüm. Yarasa süper ama yaramasa karabasan.